Merhaba dostlar. Kış mevsimi geldiğinde, hepimizin en çok şikayet ettiği rahatsızlıklardan biri de boğaz ağrısı. Soğuk havalar, kapalı alanlarda geçirilen uzun saatler, yetersiz sıvı tüketimi ve grip, nezle gibi enfeksiyonlar derken, bir sabah uyandığınızda, boğazınızda o tanıdık sızıyı hissedersiniz. Yutkunmak zorlaşır, konuşmak acı verir, hatta bazen nefes almak bile rahatsızlık verebilir. İşte tam da böyle zamanlarda elimizin altında doğal çözümler olması, bize büyük bir rahatlık sağlar. Bugün sizlerle, hem bilimsel olarak desteklenen, hem de yüzyıllardır halk arasında kullanılan beş doğal tarifi paylaşacağım. Her biri evinizde kolayca hazırlayabileceğiniz, yan etkisi minimum ve etkisi oldukça yüksek yöntemler. Hadi gelin, adım adım ilerleyelim. Birincisi bal ve ılık su. Boğaz ağrısı denildiğinde, belki de akla gelen ilk yöntem budur. Bal, doğanın en güçlü doğal antibakteriyellerinden biridir. İçeriğinde bulunan enzimler ve antioksidanlar sayesinde mikroplarla savaşır, boğazınızı adeta bir kalkan gibi korur. Bir bardak ılık suya bir tatlı kaşığı doğal bal ekleyin, karıştırın ve yavaş yavaş için. İsterseniz içine birkaç damla limon suyu da katabilirsiniz. Bu hem tadını güzelleştirir hem de C vitamini desteği sağlar. Unutmayın, balı asla kaynar suya koymayın. Çünkü yüksek sıcaklık, balın içerisindeki faydalı enzimleri öldürür. İkincisi zencefil çayı. Zencefil, boğaz ağrısında mucizevi etkilere sahip bir köktür. İçeriğindeki gingerol adlı bileşik, hem iltihabı azaltır hem de ağrıyı hafifletir. Aynı zamanda vücudu ısıtır ve kış aylarında üşümeyi önler. Bir bardak suyu kaynatın. İçine bir dilim taze zencefil ekleyin. beş dakika demleyin. Sonra süzüp içine bal ilave edin. Bu çayı günde iki ila üç kez içebilirsiniz. Düzenli tüketildiğinde hem boğazınızı rahatlatır hem de bağışıklığınızı güçlendirir. Üçüncüsü, tuzlu su gargarası. Belki tadı çok hoşunuza gitmeyecek ama etkisi inanılmazdır. Tuzlu su, boğazınızdaki şişliği azaltır, mikropların çoğalmasını engeller ve ağrıyı dindirir. Bir bardak ılık suya yarım çay kaşığı tuz ekleyin. Karıştırın ve bu suyla otuz saniye gargara yapın. Sonra tükürün. Bu işlemi günde üç ila dört kez yapabilirsiniz. Özellikle bademcik iltihaplarında ciddi fayda sağlar. Dördüncüsü papatya çayı. Papatya, doğanın en şefkatli bitkilerinden biridir. Yumuşatıcı, rahatlatıcı ve iltihap giderici özellikleri sayesinde boğazınızı adeta pamuk gibi yapar. Bir bardak kaynar suya bir tatlı kaşığı kurutulmuş papatya ekleyin. on dakika demleyin. İçmeden önce içine bal ekleyebilirsiniz.
Ayrıca papatya buharı da boğazı nemlendirir, bunun için kaynar papatya çayının buharını birkaç dakika soluyabilirsiniz. Beşincisi elma sirkesi karışımı. Elma sirkesi, doğal bir antiseptiktir. İçerdiği asidik yapı sayesinde mikropları öldürür ve boğazınızdaki enfeksiyonu hafifletir. Bir bardak ılık suya bir yemek kaşığı elma sirkesi ekleyin. İsteğe bağlı olarak bir tatlı kaşığı bal koyabilirsiniz. Bu karışımı yavaş yavaş için. İsterseniz bu karışımı gargara içinde kullanabilirsiniz. Altıncısı ekstra destek olarak sıcak çorbalar. Bazen en basit çözümler en etkili olanlardır. Sıcak bir tavuk suyu çorbası ya da sebze çorbası hem boğazınızı yumuşatır hem de ihtiyacınız olan sıvıyı sağlar. Çorbaların içindeki sebzeler ve baharatlar, bağışıklık sisteminiz için güçlü bir destek kaynağıdır. Özellikle içine az miktarda karabiber eklemek, boğazı açıcı etki yaratır. Ve son olarak size bir sürprizden bahsetmek istiyorum. İbn Sina'nın tariflerinden biri. İbn Sina, boğaz iltihaplarında özellikle nar kabuğu kaynatılmasını tavsiye ederdi. Nar kabuğu, boğazı adeta temizleyen, mikropları yok eden bir şifa kaynağıdır. Kaynatıp suyunu gargara yapmak, eski zamanlardan günümüze ulaşmış çok özel bir yöntemdir. Bugün hala Anadolu'nun bazı köylerinde uygulanır. Şimdi biraz da yaşam tarzına değinelim. Eğer boğaz ağrısı yaşıyorsanız, öncelikle bol bol ılık su için. Susuzluk, boğazınızdaki tahrişi daha da artırır. Ayrıca sigara ve alkol tüketimini bırakmanız gerekir çünkü bunlar boğazınızı daha da kurutur. Odanın havasını nemlendirmek, uyurken pencereyi hafif aralık bırakmak bile çok fark ettirir. Ve belki de en önemlisi, dinlenmek. Unutmayın, boğaz ağrısı aslında bağışıklık sisteminizin zayıfladığını gösterir. Yeterince uyumak, vücudunuzun iyileşmesine yardımcı olur. Ağrı şiddetliyse veya bir haftadan uzun sürüyorsa mutlaka doktorunuza başvurun. Sevgili dostlar, bugün size boğaz ağrısını hem tıbbi açıdan hem de doğal çözümlerle anlattım. Belki şu an dinlerken boğazınız yanıyor olabilir ama emin olun, bu yöntemleri uyguladığınızda kısa sürede rahatlayacaksınız. Doğa bize o kadar cömert ki, yeter ki ondan faydalanmayı bilelim. Bu videom sizin için faydalı olduysa, abone olmayı, beğenmeyi ve başkalarının da faydalanması için videomu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoma kadar sağlıkla kalın.